HASAN İZZETTİN DİNAMO. Hasan İzzettin Dinamo'nun sanata ve şiire olan ilgisi yetimhane yıllarında başladı. Çocukluğundan başlayarak ömrünün ilerleyen yıllarına kadar geçen dönemleri roman kurgusu içinde anlatmayı seçen sanatçı şiirle olan yakınlaşmasını ve ilk tesirleri Öksüz Musa adını verdiği romanında anlatmıştır. Hasan İzzettin Dinamo'nun ilk şiirini Giresun'da çıkan İzler dergisinde yayımladığı ortak bir bilgi olarak birçok yerde paylaşılsa da derginin Yeni İstidatlar bölümünde sanatçının mektubuna verilen cevapta şiirden iki bölüm yayımlandığı görülür. Sanatçının Sivas Öğretmen Okulu yıllarını otobiyografik olarak ele aldığı Açlık romanında Faruk Nafiz etkisinin gençlik dönemi şiirlerindeki yerini roman kurgusu içerisinde anlatmıştır. Bu dönemde Servet-i Fünun dergisinde yayımlanan şiirlerinde de bu tesiri ve aşk gibi hayata dair duyguların işlendiği şiirleri görmek mümkündür. Dinamo, bin dokuz yüz otuz birde içinde kendisinin beş şiiri bulunan adsız kitabı Vehbi Cem ve Mehmet Cevat'la birlikte çıkarmıştır. Şiirleri Ses, İnsan, Hamle, Küllük, Yeni Edebiyat gibi birçok dergide yayımlanmıştır. Hasan İzzettin Dinamo'nun romancılığı iki bölümde ele alınabilir. Birincisi, sanatçının ikinci Meşrutiyet'in ilanından bin dokuz yüz seksenlere uzanan yaşam çizgisinin tanıklıklarını içeren müstakil romanları, bir diğeri ise Talat ve Enver Paşaların İstanbul'dan ayrılmalarından Mustafa Kemal'in ölümüne kadar geçen süredeki tarihi olayların, kahramanların, milli mücadele dönemi olaylarının, meclis tartışmalarının, polemiklerin birçok yerde kurgusal roman tadında ele alındığı belgesel romanları olan Kutsal İsyan ve Kutsal Barış kitaplarıdır. Savaş ve Açlar, Öksüz Musa, Açlık, Musa'nın Mapushanesi, Musa'nın Gecekondusu başkahraman Musa'nın sanatçının biyografisiyle örtüşen kronolojik sıralanmış otobiyografik romanlardır. Ateş Yılları, Koyun Baba, Adalet Sıtması ise yine sanatçının biyografisinde mekan ve kurgu olarak yer bulan, kahramanları birbirinden farklı romanlardır. Türk Kelebeği ve Anadolu'da Bir Yunan Askeri ise milli mücadele dönemini zaman olarak esas alan farklı kurgusal eserlerdir. Romanlarında açık ve anlaşılır bir dil kullanan sanatçı yaşadığı hayatın gelecek kuşaklarca bilinmesini istediğini, özgür bir vatan için verilen mücadelenin unutulmamasını amaçlamıştır. Yaşadığı uzun hapis yılları, ekonomik sıkıntılar eserlerini kaybetmesine, bazılarını tekrar tekrar yazmasına sebep olmuştur. NAZAN BEKİROĞLU. Nazan Bekiroğlu, Dergah dergisinde yayımlanmasının ardından bin dokuz yüz doksan yedide kitap halinde yayımlanan Nun Masalları adlı eseri ile tanındı.
Hattat ve Padişah, Genç Mezarlık Bekçisi, Genç Kalfa ve Son Padişah ve Diğerleri adlı üç ana bölüm ile ve Nigar Hanım, Sevgili adlı bir ek bölümden oluşan Nun masallarında toplam on iki hikaye bulunur. Sağlam dil örgüsü ve epik öyküleriyle dikkat çeken Nazan Bekiroğlu, ikinci öykü kitabı Cam Irmağı ve Taş Gemi'yi iki bin altı yılında yayımladı. Eser, çoğu daha önce Türk Edebiyatı dergisinde yayımlanan altı hikayenin bir araya gelmesinden oluşur. Yazar, bu kitabında yer alan hikayelerinde tarihin daha evvelki dönemlerine yöneldi ve Antik Mısır'daki yontucu, taş ve cam ustalarını hikayeleştirdi. Hikayeci kimliği ile ön plana çıkan Bekiroğlu, zaman içinde romana yöneldi ve beş roman yayımladı. iki binde yayımlanan ilk romanı Yusuf ile Züleyha'nın konusu, Yusuf kıssasından mülhemdir. Bekiroğlu, asırlar boyunca mesnevilere ve pek çok anlatıya kaynaklık eden Yusuf kıssasını farklı bir bakış açısıyla kaleme alır. Bekiroğlu'nun ikinci romanı İsimle Ateş Arasında, iki bin ikide yayımlandı. Bekiroğlu, üçüncü romanı La, Sonsuzluk Hecesi'ni iki bin onda yayımladı. Nazan Bekiroğlu La Sonsuzluk Hecesi romanında, geleneğin ışığından istifadeyle ilahi sevgi eseri olarak yaratılan insanoğlunun kaderine nakşolunmuş ezeli aşkı son derece başarıyla işlemiştir. Nazan Bekiroğlu'nun romanı, mesnevi tadında okunması mümkün bir metin olarak karşımızdadır. Bekiroğlu'nun Nar Ağacı adlı dördüncü romanında Trabzon, Tebriz, Tiflis, Batum, İstanbul hattında ve Balkan Savaşı ile Birinci Dünya Savaşı arasında geçen süre içinde yaşanan bir aşk hikayesine odaklanır. Romanda, köken arayışını yönelen anlatıcı, anneanne ve dedesinin bir araya gelişlerinin izini sürer. Köken arayışı, eserin felsefi atmosferinin oluşmasına olanak tanımıştır. Romandaki anlatıcı, gizi araştırır. Bekiroğlu, Mücella'yı iki bin on beş yılında yayımladı. Nazan Bekiroğlu, Mücella'da toplumsal yaşamda meydana gelen değişimlerin bireyler, özellikle de kadın yaşamında oluşturduğu farklılıkları ele almaktadır. Yazarın özellikle üzerinde durmak istediği toplum yaşamındaki değişiklikler değildir. Mücella'nın hayatındaki değişmeyenin nedenlerini sorgulamaktır. Mücella'nın etrafında sarmalanan olaylar dizisi farklı karşılaştırma düzlemlerinin oluşmasını sağlar. OKTAY RİFAT HOROZCU Trabzon'da doğdu. Ankara Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra Paris'te Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde öğrenim gördü. Yurda dönünce kısa süre avukatlık yaptı. Lise yıllarında Orhan Veli ve Melik Cevdet'le çıkardıkları Garip adlı kitapla yeni Türk şiirini şairanelikten uzaklaştıranlardan oldu. Aşk temalı şiirlerin yanında halk kültüründen yararlanarak sosyal temalı şiirler de yazdı.
Perçemli Sokak adlı kitabında topladığı şiirlerinde soyut, kapalı bir şiire yöneldi ve daha sonra bu şiir anlayışını devam ettirdi. Böylece de ikinci yeni şiir akımına yönelmiş oldu. Şair olarak tanınan Oktay Rifat, tiyatro, roman, antoloji türlerinde de eserler yazdı. Fransızcadan çeviriler yaptı. Eserlerinden bazıları: şiir, güzelleme, yaşayıp ölmek, aşk ve avarelik üstüne şiirler, Karga ile Tilki, Perçemli Sokak, Elleri Var Özgürlüğün, Koca Bir Yaz, tiyatro, Kadınlar Arasında, Atlar ve Filler, Çil Horoz, roman, Bir Kadının Penceresinden, Dana Burnu, Bay Lear. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Hakim şiir anlayışlarından ve önemli sanatçılardan etkilenen Bedri Rahmi Eyüboğlu, dönemin şiir panoramasının adeta bir özeti gibidir. bin dokuz yüz otuzlu yıllardan başlayarak oluşturduğu şiir atmosferinde hececiler, garip, toplumcu gerçekçiler, ikinci yeni ve batılı izlenimci şairlerden aldığı birçok etkiyi görmek mümkündür. Bununla birlikte onun şiirinde Yunus'tan Karacaoğlan'a uzayan bir çizgide halk şiirinin ve kültürünün etkilerinden söz etmek gerekir. Yaşam serüveni ve çok renkli hayat hikayesi de yine şiirini şekillendiren unsurlar arasında alınabilir. Belki de ressam yönü ağır bastığı için kendine özgü bir şiir anlayışı geliştirmeye çalışmamış, eklektik denebilecek bir tavrı benimsemiştir. Şiirini kurarken halk edebiyatına ayrı bir yer veren sanatçı, özellikle masalı ve halk kültürünü ön plana çıkarır. Bedri Rahmi'nin halk şiirine ve kültürüne olan ilgisi Karadut ile daha belirgin hale gelir. Bununla birlikte şiirinde yaşama sevincine, resim unsurlarına ve özellikle renklere önem verir. Tuz kitabının başında yer alan, Güzel ile Faydalı şiiri, Bedri Rahmi'nin sanata bakışını yansıtan dikkat çekici bir metindir. Bu şiirde Bedri Rahmi, güzelin aynı zamanda faydalı olabileceğini, faydalı olmanın güzelin değerini azaltmayacağını dile getirir. Yazma Destan, şiiri ise adeta yazmalar için kaleme alınmış bir güzelleme olarak görülebilir. Lorca, şiiri gibi bazı verimlerinde sanata ve şiire dair görüşlerine yer vermekle beraber Bedri Rahmi'nin poetik bir tavır geliştirdiğini söylemek mümkün değildir. Modern şiir diliyle halk söyleyişini bir senteze ulaştıran Bedri Rahmi, şiirini geleneksel kültürümüzden aldığı etkilerle kurmuştur.